Mutlak değerle devam ediyoruz. Konumuza devam ediyoruz. Şimdi 3x eksi 6, 2x eksi x mutlak değer içinde her ikisi de 12 eşitliğini sağlayan x değerlerinin toplamı kaçtır? Bak şimdi kritik bir bilgimiz var burada. Bu bilgi ne demek? Sen x'e ne vermek istiyorsun? Diyelim ki x'imiz 2 olsun. 2'nin mutlak değeri eksi 2'nin mutlak değeri aynıdır. X'imiz eksi bir sayı olsun, eksi 2 olsun. Eksi 2'nin mutlak değeri ile 2'nin mutlak değeri aynıdır. Bak görüyor musun? Bu buna eşittir. Mecburen eşittir. Neden? Eksi 2 dışarı ne diye çıkacak? İçerisi eksi ise negatifle çarpıp çıkarmam gerekiyor. O zaman 2 eşittir 2 diye çıkacak. Bu aynı şekilde 3x eksi. O zaman yukarıya bakalım. Yukarısı aynısı zaten. 3x eksi 6, 2x eksi 2, 12 eşitmiş. Burada bir 3 parantezi gördüm. 3 parantezini aldım. Dışarı attım 3'ü. X eksi 2 artı 2 eksi x eşittir 12. Bak ne dedik? X'in 2'ye olan uzaklığı 2'nin x'e olan uzaklığı aynıdır. O zaman iki ifade aynıysa toplayabilirim. 4 çarpı x eksi 2 eşittir 12. X eksi 2 eşittir 3. Mutlak değer içinde. X eksi 2 eşittir 3. X eksi 2 eşittir eksi 3. Tamam. X eşittir 5. X eşittir eksi 1. X değerlerin toplamı 4'tür. 4. Bilgimiz var burada. Çarpım durumundaki ifadeleri ayrı ayrı mutlak değer içinde yazabiliyorum. Hadi gel üsttekine bir örnek verelim. Diyelim ki x eksi 2 dedim. Y'ye 1 dedim. Demeyelim. Farklı bir şey verelim. Eksi 2'ye 3 dedim. Tamam. Eksi 2 3 diye yazabiliyormuşum. Hadi gösterelim. Eksi 6 dışarıya 6 diye çıkacak. Eksi 2 dışarıya, içerisi eksi olduğu için eksiyle çarpıyorum. 2, 3. Bak 6 eşittir 6. Tamam. Aynı şekilde bölme de böyle çıkıyor. Örnekler verip kendin görebilirsin. Örneğini ver ama. Kafana daha iyi yatması için sen ver. Bunları ben biliyorum zaten. Senin öğrenmen lazım. Ve matematik öyle izleyerek öğrenilecek bir ders değil. Tekrar söylüyorum. Ben burada, sen orada git milyon tane matematik videosu izle, bir tane soru yapamazsın. Eşittir 6. Burada sen kendin örneği ver ve sağladığını gör. Mutlak değer buna eşitmiş. X değerlerinin toplamı nedir diye soruyor bana. Çok güzel. Şöyle bir şey yapabilir miyim? Bunu karşıya atabilir miyim direkt? Atabilirim. Ya da başka bir şey görebiliyor musun? Her ikisini de mutlak değer içine alsam Sonra bunu eksi 2 ve de 2 diye çıkarsam bence daha kısa çıkacak. Gel bakalım. Bak. Bak. Yap işlemini. At bunu buraya. Tamam. Buraya gel. At bunu buraya. Bak x3 x eksi 1 bölü 2. X değerlerinin toplamı 5 bölü 2. Bu soru sende. Neye hatırlayacaksın burada? Mutlak değeri bir yalnız bırak. Bıraktıktan sonra mutlak değer negatif çıkamaz. Tamam. Unutma. Sakın. Çaktın olayı. Buna geçelim. Eşitliğinin çözüm kümesindedir. Bak bu tarz ifadelerde mutlak değeri bir tarafa yalnız bırak. Bak mutlak değer yalnız adamdır. Kartallar yalnız uçar, kargalar sürüyle. Ve mutlak değerde kartaldır. Tamam mı? Gökyüzünde kargaları avlar. Yaz. X eşittir 5x eksi 20. X eşittir 5x eksi 20. Eksi x eşittir 5x eksi 20. Tamam. Yap işlemini. Eksi 4x geldi. Eksi 20. Bunu yap. Eksi 6x eşittir eksi 20. İyi, güzel. Lakin bir şeye atlıyorum. Neyi atlıyorum? Bak mutlak değerin dışına negatif sayı çıkmaz. O zaman bu değer sıfırdan büyük olmak zorunda. Bak bu değeri görüyorsun değil mi? Bu değer 5x eksi 20 büyüktür 0 olmak zorunda. X büyüktür 4 olmak zorunda. Bunu hemen yaz. En başta yaz. Bu işlemleri yapmadan önce yaz. Tamam. Bunu yazdım. Ne oldu? Bunu yazdım. Biraz karman çorman oldu. Şurayı biraz adam edelim. Düzeltelim yani. Şöyle aşağıya işlem yapmaya devam edeyim. Eksi 4x eksi 20. At bunu buraya. Eksi 6x eksi 20. Buradan x eşittir 5. X eşittir 10 bölü 3. X 5 olabiliyor mu? X 5 olabiliyor. Al. X 3 virgül bir şey olabiliyor mu? Olamıyor. Alma.
Gel bu ifadeye. Ne dedik? Mutlak değer kartal kartal avcı tek başına uçar havalarda. Anladın mı? O zaman bunu yalnız bırak. Kargaları diğer tarafa at. Ne oldu? Şimdi ne yapıyoruz? Yapmadan önce, eksi artı çıkarmadan önce şunu yaz. Her zaman yaz bak. Tamam. Bunu sakın unutma. Bu ifadeyi yazdın. Şimdi gel eksili artılı çıkar. Tamam. At bunu buraya x. At bunu buraya eksi 1. At bunu buraya 5x. At bunu buraya eksi 11. X eşittir eksi 11 bölü 5. Tamam. Bu ne? Bu ne? Görüyorsun değil mi? Şimdi sağlayıp sağlamadığı buradan kontrol edeceğiz. Sayı doğrusunu da gösterebilirsin. Daha kolay görürsün. Hemen bir sayı doğrusu çiz. Tamam. Koy buraya. Eksi 5,2. Ne diyor? Büyük istiyor. O zaman sıfıra yaklaşacağım. Yani eksi 5,2 benim çözüm kümem burada bir yerde olması lazım. Eksi 1 sağlıyor mu? Evet sağlıyor. Eksi 11 bölü 5 sağlıyor mu? Sağlıyor mu? 2 virgül eksi 2,1 binarlık bir şey. 2,1 nerede? Burada değil mi? Bu 2,5 ise 2,1 de burada. Bu da sağlıyor. Tamam. Ne diyor sana? X değerlerin toplamını soruyor. Topla bunları. Eksi 5 eksi 16 bölü 5 cevabımız. Tamam. Mis gibi işledik konumuzu. Siliyorum tahtaya, geri dönüyorum. Evet. Mutlak değer soru çözümlerimize devam ediyoruz. Ne demiş? Olduğuna göre 2x eksi 8 mutlak değer içinde eşittir. Y artı 2 mutlak değer içinde 0 olduğuna göre x çarpı y kaça eşittir diye sormuş bize. Güzel sormuş. Ne yapıyoruz? Mutlak değerlerin için 0 yapan değerleri yazıyoruz. X ve y yerine. Ne bu? X'e eksi 4 dedim. Y'ye eksi 2 dedim. Eksi 2 yazınca 0. Eksi 4 yazınca 0. O zaman çarpımları 8'dir. Bitti. Sen de sorumuz çok kaliteli bir soru.
Çözmeye çalış. Çözemezsen ben yardım edeceğim şimdi. <clears throat> X eksi 6 mutlak değer içinde artı y artı 4 artı z eksi 2 sıfıra eşitmiş. Tamam. Eşitliği gördün. X artı y artı z'nin neye eşit olduğunu soruyor. Şimdi yapacağın işlem ne? Bunların hepsinin sıfır olması için ne olması lazım? Mutlak değer, bir kere şöyle bir durum var. Mutlak değer dışarı 0, en küçük 0 çıkartabiliyor. Sonra pozitif sayılar geliyor, değil mi? Yani bu 0, 1, 2, 3, 4 sonsuza kadar gidiyor. Peki eksi çıkamıyorsa, yani bu mutlak değerlerin hiçbirisi dışarı eksi bir uzaklık çıkartamadığına göre mecburen hepsi 0 olmak zorunda. Hepsi 0 olursa 0'a eşit olur. Tamam. Gel yazalım. X eşittir 6, y eşittir eksi 4, z eşittir 2. Tamam, bunların toplamını soruyor sana. Topla, eksi 2 artı 6 eşittir 4. Cevabımız 4. Bak örneğimiz var. X eksi 3 artı mutlak değer içinde 12 artı x eşittir 15 çözüm kümesini bul. İki ifade var. Bak şimdi bir kısa yolumuz var bu işlemlerde. Bir de uzun yoldan çözeceğim. İlk kısa yolu bahsedeyim sana. Eğer iki ifade varsa, mutlak değerli iki ifade varsa ve arasında pozitif sayı varsa yapacağın şey şu. Lakin bunu ezberleme, uzun yoldan çöz hepsini. Olsun, aklının bir köşesinde dursun diye anlatıyorum. Eksi 12 buradan x eksi 12 gelecek, x 3 gelecek. Çiz çizgini. Eksi 12, burası da 3, tamam mı? Ne oluyor? Artı, eksi, artı. Ya artı, eksi, artı, artı, eksi, artı ya da eksi, artı, eksi, değil mi? Okey, o zaman ne yapacaksın? İki ifade var ve artı varsa senden ya burayı istiyordur, tamam mı? Ya eksi negatif tarafı istiyordur ya da pozitif tarafları istiyordur. Hangisini istediğini bu aralıklardan değer vererek sağlayıp sağlamadığını kontrol edeceksin. Eğer sağlıyorsa demek ki o aralığı istiyordur. Tamam. Mesela 0 diyelim. 0 yazdığım zaman mutlak değer içinde eksi 3, 0 yaz artı 12 eşittir 15. Sağlıyor mu? 3 artı 12 eşittir 15 değil mi? Tamam, bitti. Sağlıyor. O zaman benim ifadem eksi 12 ile 3 arası. Eşitlik var mı? 3'ü dene. 3 yaz yerine 15, tamam. Eşitlik var. Sağlıyor çünkü. Eksi 12'yi dene. 12 eksi 15. Eksi 15 geliyor buradan. Mutlak değer içinde 15 çıkıyor. O zaman bu eksi 12 ile eksi 15 de sağlıyor. Yani burayı deneyeceksin. Sağlıyorsa bu aralığı alacaksın. Sağladı, aldım. Sağlamıyorsa demek ki burası. Değer denemene gerek yok. Direkt bu aralıkları çözüm kümesi olarak yazabilirsin.
Bir de uzun yoldan göstereyim. Bu dediğim gibi iki tane mutlak değerli ifade var ve arada artı varsa, negatif varsa bu yol geçerli olmaz. Gel uzun yola bakalım. Sildik her yeri. Bu soruyu çözdük. Şunu şöyle artı yapalım. Şimdi burada uzun yol ne? Uzun yolda bildiğin koy sayı doğrusunu, tamam mı? Sıfır yapan değerleri bul. Buldun. Tamam. Eksi 12'den küçük bir değer ver bu ifadelerin içine ve o ifadelerin pozitif mi negatif mi çıktığını bul. Tamam. Eksi 13 ver. Eksi 13 eksi 3 eksi gelecek. O zaman x artı 3. Eksi 13 ver. Eksi gelecek. İçerisi eksi gelecek. Eksiyle çarpıp çıkaracağım dışarı. Eksi 12 eksi x eşittir 15. Buradan x değerini bul. X değerimiz eksi 12. Eksi 12 bu aralıkta mı? Hayır. Eksi 12 burada. Demek ki bu aralık sağlamıyor. Bu aralıkta bir değer çıksaydı tamam diyecektim. Sağlıyor diyecektim. Sağlamadığını gördüm. Ama x eksi 12 olurmuş. Tamam, bu aralığı buldum. Bir de buradan 0 ver çıkar. Eksi x artı 3 0 ver artı 12 artı x eşittir. Neye eşit oldu? 15'e. X'ler gitti. 15 eşittir 15. Tamam. Bak bu eşitlik sağlıyor. O zaman bu aralık sağladı. Buraya gel. 3'ten sonra bir 4 ver çıkar. Burası pozitif gelecek. Aynen çıktı. 4 verdim, pozitif gelecek. 12 artı x eşittir 15. Tamam. 2x artı 9 eşittir 15. 2x eşittir 6. X eşittir 3. Bak x eşittir 3 iken sağlıyormuş. Yani bu aralıkta bir değer gelmedi. X eksi 12'de sağladı. 3'te sağladı. Ve bu aralıkta tüm değerleri sağladı. Tüm değerleri sağladığında da burada böyle bir eşitlik çıkacak. O zaman eksi 12 kapalı parantez 3 kapalı parantez çözüm kümem oluyor. Anlattık onu. Buraya geçelim. Bak bu kritik bir soru. Çok önemse bunu. Karşına çıkmaz. Bu genelde YKS tarafında daha çok işe yarıyor. YKS'de çıkan bir tarz. Buna bakalım. Bu karşına çıkabilir. Hatta çıkar yani. %100 çıkar. Şimdi ne yapıyoruz? Burada bir eşitlik var değil mi? Gerçel sayılar için eksi x üzeri 8, 9 x üzeri 6 olduğuna göre x artı 4 mutlak değer içinde, 3 eksi x mutlak değer içinde artı eksi x ifadesi neye eşit?
Matematikte bu olabilirler var ya, adamı bitirir. Neden bitirir biliyor musun? Bunu karşı tarafa at, işlem yap. Gel yapalım şimdi işlemimizi. Değiştirmelerimi yaptım. Soruyu bayağı yanlış yazmışım. At karşı tarafa. X üzeri eksi 8 artı 9 x üzeri 6. Ne oldu? Sıfırdan büyük dedik. Şimdi x üzeri 6 parantezini al. Aldım parantezime. Görüyorsun. Yap işlemlerini. Eksi 3'e 3 olur. 0 çift katlı. Evet. 0 çift sayı doğrusunu çiz. At 0'ı. Eksi 3'e 3. Ne yapıyoruz? Negatifle mi pozitifle mi başlıyoruz? Baş katsayıya bak, negatifle başlıyoruz. Artı artı eksi. Tamam. Ne? Benden istediği sıfırdan büyük değerler. Sıfır dahil değil bak, görüyorsun. O zaman benden buraları istiyor. Tamam. Sıfır dahil değil. Eksi 3 ile 3 arası. Buradan bir değeri yukarıya yazıp çıkartıyorum. Nasıl çıkartıyorum? Eksi 2. Eksi 2 ver. Eksi 2 ver. Eksi 2 ver. Sıfırda bak şimdi. Eksi 2 verdiğin zaman ya da 2 verdiğin zaman burası her zaman pozitif. Burası her zaman pozitif. Burası sıfırdan değişiyor. Yani eksi 1 verdiğim zaman farklı bir sonuç, artı 1 verdiğim zaman farklı bir sonuç geliyor. Yani buraları hep pozitif, burası değişen. Tamam, yap işlemini. X artı 4 hep aynı, onlar aynı şekilde çıkar. Burası değişen. Nasıl değişiyor? 1 verdiğim zaman eksi 1 içerisi eksiyle çarpı çıkartıyorum. Artı x geliyor. Aynı şekilde 1 değil eksi 1 ver. Eksi 1 verdiğin zaman da içerisi artı oluyor. Aynen çıkıyor. Tamam. Bu birinci durum. Bu da ikinci durum. Yap işlemlerini. Buradan ilk durumda ifadesinin eşit olabilir diyor. İki tane eşit olabileceği değer var. Bununla bu gitti. Birinci durumda 2 artı 3 gelecek. Pardon, x artı 3 gelecek. X artı x gitti. 7. İkinci durumda eksi x var.
Eksi x var. Eksi 2x. Bir tane daha x var. Eksi x artı 7. Tamam. İki durumumuz da bu. Bu iki değerden birisi olabilir. Şimdi x 18 bölü x artı 1 mutlak değer artı x eksi 1 mutlak değer artı x eksi 2 ifadesinin en büyük değerini soruyorsa sana yapacağın işlem ne? Mantıken düşünelim. Şimdi bunun en büyük değerini istiyorsa bunun en küçük olması lazım, değil mi? En küçük olması lazım. En küçük olması için de bunların içlerini sıfır yapan değerleri tek tek dene. Tek tek dene. Bu ifadenin en büyük olduğu, yani bunun en küçük olduğu değeri bul. Orada en büyük değeri bulursun. Toplam tüm ifadenin en büyük değerini bulursun. Gel x eksi 1'de yaz. 18 bölü 0 oldu. Eksi 1 2 oldu. Artı 1 yaz. 1 oldu. Tamam. X'e bir de ne diyeceksin? Eksi 1, eksi 1 dedin. 1 dedim buradan. Eksi 1 buradan diyeceksin. Bir de x'e 2 diyeceksin. Tamam. Yaz. Eksi 1'ini yaz. Bak burada 1 yazdık. Yanlış yazdık o zaman. 1 aynısı gelecek. Fark etmez. Eksi 1 yaz. 18 bölü 2 eksi 1 yazıyoruz tekrar buraya. Ne oluyor? Eksi 1 yazdığın zaman eksi 3 mutlak değer dışına artı 3 diye çıkacak. Gel burada 2 yaz. 18 2 yazdın 3 2 yazdın 2 2 yazdın 0. Tamam. Bak ne oldu buranın değeri? 6. Buranın değeri 18 bölü 5. Buranın değeri 18 bölü 5. Yani en büyük değerin 6'ymış. Bitti. Bu soruya bakalım. X'in alabileceği değerler toplamı. X'in alabileceği değerler toplamını soruyor. Burada yapacağın şey, kartallar kartallarla uçmaz. Kartallar yalnız uçar. Tamam. O zaman iki kartalı ayır. İki mutlak değeri iki tarafa at. Attın mı? Şimdi bir eksili bir artılı çıkar. Yaptın mı? X eşittir eksi x eşittir attın oraya eksi 9.
3x eşittir 15, x eşittir 5. Tamam. X'in alabileceği değerler toplamı eksi 4'tür. Bitti. Çözmüştük zaten. Tamam. Doldurup geri geliyorum. Sakın kapatma. Sakın çikolata yeme. Sakın Instagram'a girme. Sakın YouTube'da saçma sapan videolar izleme. İzlersen kaybedersin. Ondan sonra senelerce ağlarsın. Tamam. Sana güveniyorum.